Geçen de Müftü Efendi anlattı, Siirt'te bir Sinan Camii varmış, çok eski. Bu Sinan Camii'nin üstünde dedi doktor bey, bir yerde böyle büyük bir kan lekesi var dedi. Kendisi Siirtli olduğu için bizzat görmüş. Hatta bıçakla bile kazıyabilirsin dedi. Hikayesini anlattı. Burayı bir Sinan isminde, belki ismi unuttum, başka bir şey söylüyorum fakat vakayı aynen söylüyorum. Bir zat, bir ağa yaptırmış bu camiyi bundan 200 sene evvel, 150 sene evvel. Siirt o zaman ulema merkeziydi. Bir beş vakit namazına gelirmiş, orucunu tutarmış, hacca gitmiş gelmiş. Cuma namazına gelmezmiş. Hocalar da bilahirde üç cuma namazına gelmedi mi kafir oldun gitti. Evet, var öyle hadis ama o kime var? Veliyullah'a var. Biz daha namaz kılmasını bilmiyoruz. Eğer o hadisleri bugün söylersek insan deli olması lazım gelir. Sahabe için bir hadis var, diyor ki men tereke salat fakat kefer diyor. Kim ki namazı terk etti kafirdir diyor. Bugünkü zamana şey edersek hepimiz yandık gittik. O sahabe-i kirama ait. Bu zamana değil. Bu zaman içinde diyor ki Kul la ilahe illallah dehalul cennet. Kim ki la ilahe illallah der cennete girer. Hepsi uçup gidiyor. Onun için bu asır için değildir bunlar. Böyle şey yoktur. Secde-i Rahman'a kaybolmak. Tokmağı eline al, sen cennete, ben cehenneme, böyle iş yok İslamiyet'te. Bu zatı toplanmışlar o zaman, demişler bu üç defa cuma namazına gelmişler, katline ferman, herifin kafasını kesmişler. Olmuştu. Gömleğini de senin caminin bilmem nedir diye şrak diye duvara vurmuşlar. Bugünkü kan Müftü Efendi'nin anlattığına göre oymuş. Aradan bir müddet geçmiş.
Hicaz'dan 30-40 kişi Siirt'e gelmişler. Orada misafir oldu. Demişler burada bir Sinan Efendi vardır. O nerededir demişler. Efendim o böyle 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 oldu. Ha Sinan Efendi cuma günleri atına biner, Siirt'ten böyle dışarı ovaya doğru çıkar gidermiş namaz vakti. Biz onu böyle böyle yaptık. Yahu demiş, o bizim Mekke'de arkadaşımız demiş. Her cuma bizde gelir burada namaz kılar demiş. Kaç aydır gelmiyor. Onun için kimseye lakırdı etmeyiniz. Bugün de Veliullah vardır. Belki içinizde vardır. Belki içimizde vardır. Hiç insan belli olmaz. Adımını atarken veli olur insan, adımını atarken kafir olur. İçinden şek şüpheyi götür. Kimseye gıybet etme, aza kanaat et. Verdiğin rızka elhamdülillah de başına koy. Onun için Ramazan geldi, İslamlar çoğaldı deme, içimizde ne nurlu insanlar var, ne okumuş insanlar var, ne saf, temiz insanlar var. Onun için temizliğinizi gizleyin. Gizleyin. Gece vakti yapayalnızken Cenab-ı Allah'ın huzurundasınız daima. Onunla senli benli konuşmaya başlayın. Diyor ki, İste benden kulum gece vakti diyor. Gece vakti beni bulabilirsin. Duan kabul edilir. Onun için gecelerde çok işler vardır. Gece yıldızlar görünür. Acaba yıldızlar gece mi görünür, yoksa gece mi kendini gösterirler? Bu meseledir bunun halledilmesi için. Onun için hiç olmazsa Ramazan'da mışıl mışıl uyumayın. Gecenin bir saatinde kalkın, Allah'ınızla senli, benli konuşun. İçinizin muhasebesini yapın. Ben şöyle fenalık yaptım, böyle yaptım. Ya ilahi tartıyorum, şu iyiliği yaptım, şu elimde değildi, şunu da hasbel beşer yaptım. Sen bunları mağfiret suyunla yıka, refi defeyle, beni temizle ya Rabbi de. Kafanı da böyle yukarı doğru kibirle kaldırma. Daima kafan yerde olsun. Hazreti Davud ömründe bir defa başını yukarı kaldırmamıştır. Utanmasından. Ama Allah yukarıda mı? Hayır. Her yerde hazır ve nazır. Biz göğe bakarız, elimizi kaldırırız. Allah göyde mi? Kalpte Allah. Niye göğe bakarız? Ona en temiz, en güzel, münasip yer oraya bulduğumuz için o maviliğin içine bakarız. O maviliğin içine baktıkça içinde hissedersin. Bak güneş 4000 Işık yılı uzakta olduğu halde gözünüzün içinde duyarsınız, sıcaklığını elinizde duyarsınız. Cenab-ı Allah anlayana göre sıcaklık gibi elindedir, güneşe bakamayana göre milyonlarca sene uzaktadır. Eski bir söz vardır. Hakkı batın, hakkı zahir, hakkı daim, hakkı gaim görmeyen, ol ne bilsin hakkın Adem, Adem'in hak olduğunu. İşte Hazreti Mevlana Şemsül Hakaik'inde der ki, ey Müslümanlar, ben ne olduğumu bilmiyorum. Çi tedbir ey Müslümanan, ki men hudra ne midanem, ne tersa, ne Yahudem, ne kebrem, ne Müslümanem diyor. Ben ne Yahudiyim, ne diyeyim, ne Müslümanım, hiçbir şey değil. Ne ez Adem, ne ez ateş, ne ez arşem, ne ez ferşem, ne yerim, ne göğüm, ne suyum, ne berriyem, ne bahriyem, ne şarkiyem, ne garbiyem, ne eskânı tabiiyem, ne ez eflâki gerdanem. Ben hiçbir şey değilim diyor. Ne ervahem, ne ecsatem, ne lahutem, ne tubayem. Ben ne ervahım, ne tubaycıyım, hiçbir şey. La mekanem mekan başet, kimen ez canı cananem diyor. Benim mekanım yoktur. Ben cananın canının canının içiyim diyor. Ya bakın bu büyük veliler nerelere gitmişler. Herkese veli olmak vaciptir. Allah bu kudreti insana vermiştir. Bir takım insanlarda esasi fikirler vardır ki bunların insanın kendisiyle birlikte doğar. Bazı fikirleri vardır insanoğlunun ki doğduğu zaman bu da onunla beraber doğar. Mesela tomurcuk açtığı zaman açmadan evvel içinde koku vardır, gülün rengi vardır, hepsi vardır, altında da dikeni vardır. Korumak için onu. Allah ve din fikri de insanla beraber doğar. Bir insan dinsiz midir? O sonradan dinsiz olmuştur. İnsan Allah ve din fikriyle doğar. Onun için insanlar mümin doğarlar, mümin ölürler diyor sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste. Efendim herif kafir, ölürken mümin ölür. Nasıl? İslam mı? Mümin demek inanmış.
Kella izâ belagetit terâkiye ve gîle men râk. Buraya can nefes geldiği zaman ve gîle men râk, doktor aranır. Doktor nerededir? Doktor gelir şırıngalar mırıngalar falan. Men râk. Ve zenne ennehul firâk. Hasta anlar ki artık ben gidiyorum. Yolcu. Vel teffetüs sâkı bis-sâk. Bu ayak kemikleri birbirine dolaşmaya başlar. İlâ rabbike yevme izinil mesâk. O artık Allah'ına gidiyor. Onda dönüş yok. İşte o anda, o anda gözün perdeleri açıldığı için kafiri bile, dinsizi bile, Nemrut'u bile, ha demek ki hakikat buymuş. Ahiret varmış diye inanır. Fakat o inanma fayda etmez. Onun için herkes inanarak ölür, mümin olur. Firavun bile Futuhat-ı Mekkiye'de Muhittin Arabi anlatır. Boğulurken Musa'nın dediği doğrudur demiş. O korktuğundan boğulacağından değil, gözü açıldığı için hakikati gördü, onu ikrar etti. Onun için insanlar mümin doğarlar, mümin ölürler. Ama aşağıda o hesap başka, yaptığı edepsizliği, küfrü, müfrü. Orada artık haddeler var, bilmem insan dilinde anlatılmaz, kazan diyelim, bilmem makineler falanlar, şişler, işte fırınlar, ne varsa var artık, onu bilmem ben. Onun için insanlar daima Allah fikriyle doğarlar ve ölürken de. Fıtratı bozulmamış olan, ruhu hasta olmayan her insan bunu bulur ve hayatında anlar. <clears throat> Allah'ın varlığını anlamak için insan iç aleminde, insanın iç aleminde mükemmel bir makine, bir cihaz vardır. Allah onu o yolda yaratmıştır bu makineyi. Nasıl ki bir miknatis, şu miknatis olsun, demirleri miknatis ile demirleri birbirine yanaştırdığınız zaman miknatis demiri hemen çekiverir yana. Çünkü bu miknatisin yaratılış fıtratında vardır. Sen hakiki miknatisliği bulursan seni çeker. Miknatisliği gören de miknatise şöyle bir şey sür, o da muvakkat bir miknatis olur.
Onun için gül gibi adamları bul konuş. Kile sormuşlar, ne güzel kokun var. Efendim demiş, koku benden değil, 3-5 gün gül ile arkadaşlık ettim de o koku ondan bana sindi. Onun için mıknatıslı adamları bulun da ondan konuşun. Vakıtlı makıtı geçin, zırıltıyı, boş lakırdıyı bırakın aziz cemaat. O kabiliyet mıknatısta bozulmadıkça fıtratının çekme icaplarını daima yapacaktır. İşte insan da böyledir.